Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel tıraşımızı olduk berberimde. Sinan Ustam'ın ellerine sağlık. Gerçekten güzel bir tıraş oldu. Ben çok beğendim. Saçlarım on numara. Şimdi bir de masaj yapıyor. Çay zaten sınırsız gelip gidiyor çaylar. İzzet ikram güzel. Her şey çok güzel, mükemmel. Ekip olarak. Şu anda Kalfa da bizi işini bıraktı. Kamerayı verdim eline, bizi görüntülemeye çalışıyor. O da çok temiz, pırıl pırıl bir arkadaşımız. Daha sonra da fotoğraf çekeceğim, onları da paylaşacağım size. Arkadaşlar, sevgili Özvatanlar, ben berberimde çok memnun kaldım. Sizleri de buraya bekleriz. Gelin burada saçınızı kestirin. Rahatlayın. Masaj aleti var, çay var, izzet var, ikram var, her şey var. Her şey mükemmel berberimde. Sinan kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Ve sana da teşekkür ediyorum bu kamerayı çektiğin, kullandığın için.
Biz teşekkür ederiz.
Ramazan'a da aynı şekilde. Bir başka tıraş pozisyonunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.